Merhaba arkadaşlar, Sinan Gamers'tan size merhaba, ben Sinan. Yanımda Yusuf var. Parkur Map'in ikinci bölümündeyiz. Evet, sen de girişini yapabilirsin.
Merhaba arkadaşlar, Yusuf Gamers'dan merhaba. Ben Yusuf, yanımda Sinan var. Parkur map'inde yeniden sizlerle birlikteyiz.
İkinci bölümdeyiz değil mi Yusuf?
Ya abi ama yeter.
O, oha kastı. Ha.
Ama yeter ya. Durmadan giriyor bir tane. Kim bizim serverımızı öğrenmiş ya?
Ha, o J S mi?
Ha. Hadi gel. Ben ben yapıyorum, gel istersen.
Ah!
Oo yaşadım. Kanka vurma.
Sen mi yaşadın?
Kanka ama ayıp ettin yani.
Şaka yaptım, şaka yaptım, ben şaka yaptım. Ben çok şakacıyım biliyorsun değil mi Yusuf?
Evet ben de şaka yaptım.
Bir tane telefon <laughs> çaldı.
Dur senin yanıma T P'liyim, sen düşersin. Şimdi sıçtım ben burada böyle kalacağım, düşersen keserim.
Efendim. Peki. Geldim, evet. Ee...
Gel yanıma T P. Tamam, daha düşünmek yok. Gel yanıma.
Tamam sen oynasaydın. Ah. Ah. Bekle oğlum, bir yerinde dur. Heh, devam.
Kanka ben yine seni göremiyorum. Ama niye ben seni durmadan göremiyorum?
Bazı arkandayım şu an ama.
Dur dur kanka, sakın. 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 Sakın.
Spawn. Tamam ben koydum.
Aa, tamam, tamam ben de koydum. Aa! Aa geçtim. Geçtim.
Hele Allah. Aha ben de geçtim. Ne ayaksın la? Pıçı, pıçı. Ah!
Ya.
Ah, havaya spam koy.
Aa!
Pıçı.
Hadi bak. Kanka orası birazcık zorluyor beni ya.
Aynen.
Kaç blokluk yapmışsın?
Pıçı. Allah. Pıçı. Ah.
Ah, lag oldu. Ah! Bekle Yusuf. Ben seni vurayım hatta. Bekle.
Neredesin ha?
Arkandayım. Ee, koş.
Uf gel.
Tamam. Biz de böyle kardeşiz değil mi? Kardeşim.
Aynen vururuz ama. Aa, oha.
O kadar da it değiliz. Bekle.
Uf uf uf.
O ne var? <laughs> Yusuf küserim.
Tamam kanka sana da bırakacağız belki ya. Kanka bir sürü patlayıcı güç iksiri var.
Ey <laughs> bana ne geldi?
Tamam kanka.
Yarısını koy.
Tamam kanka. Tam yarısını koyacağım. Şimdi. bir, iki, üç, dört, beş. Oha sana bir tane fazladan geldi.
Allah sana bir tane fazladan geldi.
Tamam bana gelsin ya. Kanka bir de checkpoint'e gideceğiz.
Hadi. Bekle. İkimiz bir anda vuralım. Sen vur. Bir tane vur.
Bana gelmedi.
Nasıl gelmedi?
Sende de. Kanka checkpoint almayacak mısın?
Ben
Neyse biz buraya ayarlarız ya.
aynen. Ben yaptım. Ben spawn point yapıyorum yani.
Aa düştüm.
Oğlum burada düş düş biri düştü ya kepaze. Vallahi burada düş yani düştüm derin ya. Öyle sen bir laf söz.
Abi düşünce yalnız potionlar da yere gidiyor.
Evet. Aa! Ha gitti. Hepsini aldım.
Nasıl alıyorsun sen bir anda?
Ben tam düşeceğim an spawn point koydum.
Kanka benimkilerini de alsana.
Oğlum ben kendi şeylerimi zor buluyorum. Ya, ya Yusuf yukarı çıkınca haber ver.
Oh!
Bekle. Spam spam point.
Oh su. Oh güzel. Oh.
Benimkilerini alma. Yani alıyorsan al.
Oh güzel güzel. Aa bir tane yumurta aldım bu arada. Aa.
Sen şu an oh oh yapamam biliyorum.
Şu neydi elimizdeki, ama şimdi video bitmesin ya. Potionlar da o kadar önemli değil ya.
Ah!
Kendimize vururuz değil mi?
Ya abi ama yapma.
Sen benim potionları aldın.
Tam işte sana verecektim. Ya bu şaka mı bu ya?
Tamam hadi.
Dur spawn point çekiyorum.
Chest'e koy.
Sen beni öldürdün, hepsi benimle beraber yere düştü.
Abi git lan.
Sen niye beni o kadar... Aa vuramıyorum Allah kahretsin. Ya. Ne yapmaya çalışıyorsun aga sen ya?
Potionlarımı aldım. Oo. Bütün potion. Oo. Yusuf sende ne potion'a varmış kanka.
Sen kimi boş?
<laughs> Tamam vurma vurma. E, yukarı çık, ben senin eşyalarını vereyim.
Kanka ilk önce ben sen yukarı. Al ya, bütün hepsi senin olsun.
Hadi.
Tamam. Gel kanka. Gel.
Geliyorum.
Kanka ölme ya. Sonra bir daha toplamasın.
Tamam, aynen. Her, herkes bir tane alsın, tamam mı?
Ama ben bir tane aldım.
Ben de aldım. Ya da kullandın mı?
Kaç tane?
Bir tane.
Bir tanecik kullandım ben daha önce.
Tamam.
Ha bana da geldi. Hadi.
Ha. Öldüm al. Mal gibi öldüm. Sen öldün mü?
Hmm. Hayır. Ama yere düştüm. Ama ölmedim. Kanka bana da atsan.
Oğlum ben bir tane aldım sadece. Bak bir tane fazla alan vallahi.
Ben kendiminkisini yere bıraktım. Ay chest'e bıraktım. Yere bırakmak ne demek? Hı. Bence de kanka. Ama geri aa, o potionları nasıl alırlar chest'e buraya koy.
Allah. Ya mal gibi ne yaptım ya?
Hayır. Kanka vurmalı kaç vuracağız artık.
Aynen artık yani gitti. Giden gidiyor pampa. Artık öyle.
Koş vuracağım.
Bekle, spawn point koyun buraya. Sen ko- ha, tamam koşuyorum. üç, iki, bir. Koştum. Ya niye vurmadı? Ya hep spawn point çekiyor.
Çek.
Tamam. Hadi koş sen.
Ya vurmasaydın geçiyordum.
Abi sen yapana kadar ben geçtim orayı.
Aa, sen bana vurmasaydın ben geçiyordum.
Ben geçtim orayı.
Heh. Şimdi yerden düştün mü? Aa,
Oğlum bak.
adam işi biliyor.
Aa, tabii oğlum bizde kurnazlık çok dedim ama ağzına. Pampa bura biraz.
Bir de var birazcık yani. Ayıp ediyor. Allahu Ekber.
Bekle şimdi. Sen aşağıdan odun topla. Bekle hadi ben topluyorum. Çekil.
Tamam hadi git.
Ya vurma vurma abi, ölüyorum.
Abi tamam git dedim.
Ya niye vuruyorsun?
Ha bu.
Ha aferin, aklı başına geldi. Adam pro ya. Ya abi ne?
Gidiyor. Abi niye?
Bekle gidiyor.
Harbi o chest'i al buraya getir. Sen orada takıl, ben de bu arada parkur
Pampa için. Abi chest daha işime yaramıyor benim.
Kanka ama burada da sanki birazcık durmak gerekiyor ama. Ama burada
Yukarı çıksana be. Yukarı ben tepe atıyorum.
kanka beş
Ya senin ben. Abi bire gülüyorsun, yemin ederim uyuz kapıyorum ya. Al tüm şeyler gitti. Yukarıda dur diyorum adama.
pardon.
Ya boşu boşuna odun topladım ya. T P atıyorum.
Gel. Kanka burada beş bloktan fazla yer ya. Spawn point çektim.
T P at. Gel yanıma. Çok kötü bir riskli şey var. Spawn point. Allah! Kanka en güzel şey burada vurmalı.
Koş.
Geç önüme, geç önüme. Koş.
Tamam vur.
<laughs>
Kanka tam delikten sonra. Ayıp.
Aha geçtim geçtim.
Ben de geçtim işte T P'siz de.
Al işte.
Helal be.
Helal. Helal. Aa!
O süt verdi.
Süt. Hepsini alma bak. Alma.
Tamam yarısını bırakıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Yo bana dört tane süt. Ya kanka bir tane al ya. Hatta süt ne işimize yarayacak? Allah'tan bir tane al dedik adam. Ya uyu şurada. Ya da ne o, o, o ya uyu. <gasps> Geçtim. Kanka sütleri keşke bırakaydım.
Al. İşe yarıyor mu burada?
Yo. Ama bence bir iş yerde işe yarayabilir. Ya bence işe yaramaz ya, boşver. Ben aslında ya. Kanka kanka sütleri tuttum. Sütleri sütleri attım. Al sütleri attım var ya, çok akıllıyım ya. Aşırı akıllıyım.
Vay, adam pro ya.
Kanka burası niye yanıyor? Sütleri gittim oraya attım yani. Şimdi Allah Allah yanlışlıkla aldım. Yanlışlıkla aldım. Yanlışlıkla aldım. Oh yine attım. Yine attım. Kanka şimdi bizde de zeka bedava açıkçası. Ya şuraya bir yere ben bir tane spawn point çekeceğim. Bu ne ya? Kanka nereye geldin?
Spawn point.
Sütler orada kaldı ya.
Aldım.
Kanka tam bak yanarken bir bloğ at.
Bekle.
Dur kanka bu kadar ilerlemişiz.
Hadi bir, iki. Atladım oh. Atladım.
Oh.
Aa yüzüyorum yüzüyorum yüzüyorum. Gitti.
Abi var ya manyak akıllıyım ya ben.
Abi sana kötü bir haberim var.
Ne oldu?
Sütler çöp. Aa.
Sen git.
Bekle. T P atayım.
Sen git gel.
Öldü öldü. Lavda.
Kanka yani istersen checkpoint'ime gelebilirsin yani. Sorun yok.
Tamam T P atıyorum.
Aç.
Ah! Korktum.
Ya burası kolay ya.
Aynen çok kolay. Çok kolay. Çok kolay.
Spawn point çektim.
<laughs> T P attım al.
Dur kanka, ben buraya spawn point çekerim yani. Kanka ben yanlışlıkla aşağı spawn point çekmiştim de. Dur, o kadar şey boşuna boşuna gitmesin şimdi. Ayıp ettim ha. Hayır, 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 hayır. Hayır, gittim. İstersen gelebilirsin.
Tamam geliyorum.
Bak göremiyorum al işte.
Beni mi?
Ah niye ne düştü?
Uh. Burada atlayabilir miyiz? Yok.
Dur, dur, dur. Beni bekle. Hayır. Dur. Dur. Ah. Ya. Ya yine mi ya?
Ya. <laughs>
Pardon.
Pardon diye. Oğlum sesin çıksın ya. Sesini özledim.
<clears throat> Aa geriye geriye. Aa geriye bir saattir gidiyor.
Salak. Allah.
Allah.
Abi.
Ben mi? Ne oldu? Aa!
Adam yapıyor ya Allah.
Çok güzel aşağı düşerim ben yani şu anda.
Evet Yusuf atlama şekline.
Şimdi sana vuracağım.
Yo.
Ya abi o anlamda mı dedik? Ya bak yine spawn point ayarladım.
T P atan ipne.
Ya abi spawn point ayarladım yanlışlıkla. Bir kere de.
Ah. Hay bana ne? Atarsan düşürürüm ya aşağı.
Ya bu ne? Ben kimi oradan
Vay! Ama ben bunu bir kenara yazarım aslında şimdi.
Ay. <laughs> Yanlış yere. Hadi bak buradan vurmamız gerekiyor kanka. Sen bana mı vurmaya çalıştın?
Hadi. Yok.
Vay Allah. Kanka Google açmış. Niye açıldı? Şimdi açarsam video gider diye de korktum.
Aynen go go. Şu merdiveni bitirelim de seri bitsin.
Kanka ben geçemeyeceğim ya.
T P at.
Hadi seni busluyorum.
Vurma vurma bu.
Çık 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 git.
Vurma.
Ha tamam bak burada vurma. Ben vurmam. Ama sen gel Yusuf bana vur.
Şu merdiveni nasıl yapacağız ya? Salak, merdiveni kırdım. Ne vuruyorsun? Abi tamam, artık benden günah gitti.
Kanka gel ben merdiveni geri koydum. Bak vurma burada.
Tamam tamam. Yusuf elini V'den çek bırak.
V'den çek bırakma.
Elini V'den çek hemen sonra tıkla.
Ve elim hiç V'de değildi ki.
W'de.
Ya abi görüyor musunuz ya?
Spawn point.
Ya abi ama var ya senin de yaptığın an.
Evet arkadaşlar, videonun sonuna benim adım Sinan.
Benim adım da Yusuf.
Abone olmayı unutmayın. Bay bay.
Bay bay.